Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda sabah saat yaklaşık 7 ve ben kalktım. Saçımın şeklini sorgulamayın. Bugün Eflin sanırım yine şeyde yapmış. İçeride yatmış. Bir o bir ben içeride yatıyoruz. Ama çok uykum var. Hiç kalkıp hazırlanasım yok, malum oruçlar falan da var. Ay arkadaşlar. O yüzden. Bugün niyetleneceğim mi bilmiyorum. Daha hemen şimdiden niyetlenmek istemiyorum. Sonra çok zorlanabilirim belki. Bir de kan şekerim falan düşer diye. Ah neyse arkadaşlar, bir an önce kalkalım. Şimdi ilk önce elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Bugün okulun ilk günü. 9 günlük tatilin ardından kalkmak biraz daha tabii ki de benim için zor oldu. Şimdiden videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi yürüyün, elimizi yüzümüzü yıkamaya gidelim. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Efendim.
Tuana kalktın mı anne?
Kalktım.
Tamam, saatin çalmıştır çalmamıştır diye bir bakayım dedim.
Çaldı.
Tamam kızım. İyi, ben kardeşine bakayım. Oturma odasında yatmış Tuana yine.
Biliyorum ya.
Aynen.
Arkadaşlar, Eflin normalde benden bir 30 dakika daha geç kalkıyor. Çünkü onun okulu eve daha yakın. O yüzden onun böyle çok benim gibi erken kalkmasına gerek yok. Ama saçlarımı düzleştiremeyeceğim. Çünkü o kadar vaktimin olduğunu sanmıyorum. <laughs> Dün gece de tabii ki de yani erken yatamadım dolayısıyla. Çünkü 9 günlük tatilden çıktık sonucunda. Nasıl erken yatayım? Kimse erken yatmamı beklemesin. Şimdi yüzümü durulayacağım. Daha sonra dişlerimizi fırçalayacağız. Şimdi yüzümü yıkadım. Şu 9 günlük tatilde cidden hafif hasta olmayı başaran tek ben miyim diye düşünüyordum <laughs> arkadaşlar. Çünkü nedenini soracak olursanız Şu yüzden şimdi bu arada dişlerimi fırçalayacağım. Dondurma mevsimini açtım 9 günlük tatilde. Bence çoğu kişi açtı. Ben öyle düşünüyorum. Ama maalesef böyle hafif boğazlarım ağrımaya falan başladı. İnşallah sonumuz hayır olur. İnşallah bu faranjite doğru gitmez. Bu şey boğazım sonra başım birazcık ağrıyor açıkçası. Neyse dişlerimi fırçalayacağım şimdi de. Şu anda çıktım. Daha hava aşırı fazla aydınlık değil. Annem ışığımı koymuş. Ona koyacağım telefonu.
Anneciğim sen niyetlendin mi ya?
Anne bilmiyorum.
Sahura da kalkmadın akşam.
Bilmiyorum belki.
Birazcık durumuna göre bak, tamam mı? Çünkü bugün okulun ilk günü.
Tamam. Öyle yapacağım.
Hani eğer kendini şey hissedersen niyetlenme anneciğim. Ona göre ayarla, olur mu?
Tamam. Arkadaşlar şimdi kameramı sabitledim. Şimdi giyineceğim. Bugün tamam.
Neyse ben kapıyı kapatıyorum.
Okul takımımı giyeceğim. Hadi o zaman <laughs> 3, 2, 1. Hop giyindim arkadaşlar. Kamera şu anda yamuk duruyor. Onu düzelteyim bir. Tamam şu anda giyindim. Şunu söylemek istiyorum ki hava biraz soğuk. Yaz geldi mi gitti mi hiç belli olmayan bir hava maalesef ki. Ama yapacak bir şey yok, alışacağız. Dün akşam Zeybek ailesine video çekerken çantalarımızı hazırladık. Videoyu mutlaka izleyin derim. Şimdi saçımı toplayacağım şu an. Maskemi de almam lazım. Arkadaşlar. Şimdi maskemi alacağım. Maskelerim burada benim. Burası birazcık pismiş. O yüzden şey yapmak zorunda kaldım. Şu anda odam çok dağıldı ya. Ciddi ciddi. Vallahi. Neyse hazırız işte. <laughs> Tipim kaydı. Sabah sabah arkadaşlar. Neyse bakın çantamı göstereyim. Çantam şurada. Ben buradayım. Artık yavaş yavaş çıkacağız. Umarım siz de zorlanmamışsınızdır benim gibi. Ama bir iki dakika falan oturup sohbet etmeye vaktim var diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki okul açıldı. Ders çalışma vlog tarzı videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da işte ne tarz videolar istiyorsunuz kanala. O şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü gerçekten bazen artık içerik bulurken <laughs> zorlanıyorum. İsteğinize göre şeyler yapmak istiyorum. O yüzden mutlaka yazın yani yorumlara. Mutlaka <laughs> yazın. İnşallah faranjit olma. Faranjit olursam en az 2 gün okula, en az 2-3 gün okula gidemem.
Ama faranjit olacak gibi bir havam var. Umarım olmam <laughs> arkadaşlar inşallah. Yani siz siz olun, buz yemeyin, dondurma yemeyin. Şu değişken havalarda hele hava o kadar değişken ki. Biz bir akşam sabaha karşı don oluyor. Ertesi günü hava hani böyle 25-26 derece. İnanamıyorum artık yani nasıl olacağına, gidişata falan. Ama bir şekilde artık yaşayacağız, ne yapalım. Arkadaşlar ya çok vallahi uykum var. Hiç gidesim yok okula. Bugün okula gitmesem. Bir de saçımı düzleştiremediğimde kendimi o kadar kötü hissediyorum ki bakın şu toplama hali hiç yakışmıyor.
Abla günaydın.
Efle Laviş nerede? Neredeydin sen?
Ben bugün içeride yatmışım. Benim daha hazırlanmama yarım saat var.
Ben dedim arkadaşlara. Nerede Lavinia'yı bul getir. Git bul getir.
Bilmiyorum ya. Nerede oldum?
İçerilerdedir.
Eflin?
Anne Lavinia nerede?
Lavinia odadaydı anneciğim. Eflin. Anneciğim sen oturma odasında yatmışsın yine gece. Allah'ım ya. <laughs> Neyse anneciğim. Servisine hazır mısın? Ne durumdasın?
Hazır sayılırım ya. Arkadaşlarla birazcık sohbet ettim.
Tamam. Ha çekimdesin değil mi arkadaşlar?
Çekimdeyim.
Merhaba bu arada. Okulun ilk günü. Okulun ilk günü.
Okulun ilk günü.
Maske takacak mısın?
Takacağım.
Ha. Dedim hani maske acaba takacak mısın bilemedim.
Nasıl takılmaz mı?
Ne bileyim havalar biraz daha rahatladı ya.
Anne ne alakası?
Değil mi? <laughs> Riske girmeye gerek yok.
Arkadaşlar maske takıyoruz tabii ki.
Neyse bir 5-10 dakikaya kadar hazırlan.
Anne bu ışıkta gözlerimi yaklaştırınca Ela olduğu belli oluyor.
Oluyor 5-10 dakikaya hazırlan da servisi kaçırma ilk günden.
OMG. Anne saçımı düzleştirme vaktim yok mu?
Vallahi saçını düzleştirme vaktin yok Tuana çünkü çok az kaldı.
Arkadaşlar görüyorsunuz. O zaman okula gitmiyorum.
<laughs> Hayır. Saçını düzleştirme zamanın yok.
<laughs> Tamam neyse şu an...
Çoraplarını giymemişsin. Çoraplarını falan giy hadi.
Anne. Neyse arkadaşlar şimdi hadi gidelim o zaman. Size de kapıya kadar çekeyim. Arkadaşlar bebeğimi buldum. Sabah yine kaçak gibi annemlerin yatak odasına gitmiş ama çok tatlı. Oh göbüşüm. Yarın bugün yaklaşık aşıları var. Bakar mısınız şu gibi? Annem. <laughs> Oh. Aşkım benim ya. Çok seviyorum arkadaşlar bu bebeği ben. Kocaman oldu. Kocaman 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 oldu benim yavrum. Oh. Isıracağım arkadaşlar ya bunu. Işıracağım ışıracağım ben bunun kuyruğunu ışıracağım. Ha? Ha annem? Arkadaşlar annemi arıyor bazen. Miyavlaya miyavlaya.
Diyor. Şu anda da bana bakıyor. Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Birazcık kamera aşağı indireyim görsünler seni. Şu arkada bu arada Eflin'in oyun şeyleri var. Benim yayıntım değil. Kuyruğuna bakar mısın? Çok tatlı. İttirme tamam. Bazen bana kızıyor. Bebişim. Sen erken mi kalktın çön? Sen erken mi kalktın çön? Oh. Canım canım. Gidecek tamam. Git aşkım. Hoppa canıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> bende aşırı bir laviş aşkı var. Çok seviyorum. Elimde olsa çantama koyacağım, okula götüreceğim. Çünkü ayrı kalamıyorum aşkımdan. O yüzden şu anda etrafa bakıyor. Burası neresi, nereye geldim ben diye. Anne! Anne!
Efendim?
Saat kaç ya? Hiç bakmadım. Demin annemin telefonu çaldı.
Eflin'i hazırlamaya çalışıyorum da bir dakika. Kahvaltı hazırladım. Tuana sen kahvaltı yapacak mısın?
Hayır. Belki niyetlenirim.
Ha, çekimde misin şu anda?
Evet. Anne seni demin kim aradı?
Dur ben bir bakayım, telefon yanımda değil. Bir bakayım. Dur anneciğim.
Lavinia da peşinden koşturuyor annem. Lavinia annem peşinden koşturuyor arkadaş.
Tuana kalk kalk. Tuana çabuk, servis aramış ya.
Ne?
Kalk çabuk çabuk Tuana ya.
Anne şaka mı yapıyorsun?
Tuana çekim yapacağım derken geç kaldın yine. Aşağıya gelmiştir bunlar.
Arkadaşlar.
Dur camdan bakayım, koş.
Kedi burada.
Okulun ilk günü geç kalacaksın yine anneciğim ya.
Anne tamam gidiyorum. Arkadaşlar anne çantamı getir.
Dur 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 dur, geç kalacak. Ha bir de servis gidiyor.
Vallahi.
Anneciğim aramış, 1-2 dakika olmuş arayalı, çabuk.
Anne.
Anne o ne deyip durma artık. Aa, ne yapacaksın, üzerine bir şey giyecek misin?
Ver. Aa.
Allah'ım ya Rabbim annem ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
İlk günü geç mi kalacağım? Tak tak sırtına hadi. Şuradan camdan bir bakayım ben.
Takmayacağım.
Camdan bir bakayım dur. Arkadaşlar dur, kamerayı çevirivereyim dur. Vallahi hadi.
Gideceğim.
Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar hoşça kaldı bence.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Dediğim gibi istek videolarınızı yorumlara bekliyorum. Artık çok geç kaldım.
İnşallah servis gitmemiştir Tuana.
İnşallah gitmemiştir.
Gittiyse baban götürmek zorunda kalacak.
Anne neyse hadi artık ben gidiyorum.
Okulun ilk günü. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Kapat kapımızı hadi. Koş. Hadi güle güle.